Murat Bey. Murat Bey.
Kimsin lan sen? Bir git defol lan. Git. Sabah sabah adamı delirtme, git. Ne yaptın bunu? Bozmuşsunuz bunu ayarını. Niye durdurdunuz ya? Tam ya.
Murat Bey, Metin iki mi oynuyorsunuz?
Oynuyorum. Ne var? Oynayamam mı? Gül gibi oyun, mis gibi oyun, kaç yıllık oyun, senden yaşlı oyun, oynayamam mı? Gayet güzel bir oyun. Ne bu? Herkes sorup sorup duruyor. Metin iki mi oynuyor? Met Metin iki oynuyorum ya. LoL mu oynayayım? Metin iki oynuyorum. Çekmiyorum ben video falan. Çekmeyeceğim. Video çekecek bir durumda değilim artık ben. Ben Metin iki oynuyorum. Metin iki gayet güzel oyun. Bana hayatın şey yaptı beni. Ah!
İki çocuk annesi bir kadın internette oynadığı oyunda üç ayrı karakterinin çalındığı iddiasıyla polise başvurdu.
Bizi bölmeye çalışanlara prim vermeyin artık, verme.
Bunun üç buçuk yıllık, dört yıllık bir emeği var.
Arkadaşlarım artık benimle konuşmuyorlar. Benimle muhatap ilişkiyi kestiler. Sürekli polisten eve tebligat geliyor.
Başına gelenleri emek hırsızlığı olarak değerlendiren kadın savcılığa suç duyurusunda bulundu.
Valla bundan yaklaşık iki ay önce hayatımda her şey çok iyi gidiyordu. Her şey çok yolundaydı. Çok önemli projeler bitirmek üzereydim. Hayatım için bir dönüm noktasına yaklaşmıştım yani. Gerçekten kendimi çok yukarıya taşıyacaktım. Sonra internette Metin iki reklamını gördüm. Zaten çocukken de oynadığım bir oyundu. Çocukluğumu Metin ikiye vermiştim. Zaten o yüzden ortaokulda, lisede hiç derslerle ilgilenmemiştim. O reklamı görünce tekrar içimde bir kıvılcım ateşlendi. Bir şey oldu. Tekrar bir aşkla, bir şeyle tekrar başladım Metin ikiye. İlk başlarda çok güzeldi. Metin ikiyi sakin sakin oynuyordum. Günde iki üç saat falan oynuyordum. Yani normal bir oyun oynar gibi oynuyordum.
Ama daha sonradan oyundaki hileyi keşfettim. Metin ikinin hilesini buldum. Ve o Metin ikinin hilesini indirip satın aldıktan sonra hayat benim için geri dönülemez bir şekilde değişti. Hayatım artık eskisi gibi değil yani. Varımı yoğumu bu oyuna yatırdım. Sahip olduğum her şeyi verdim. Ama geri dönüş alamıyorum. Yani gitgide daha da zor duruma düşüyorum. Kiramı ödeyemez oldum. Ev sahibim arıyor sürekli ama o da durumu bildiği için biraz alttan alıyor. Yani çok zor durumdayım. Polisten sürekli tebligat geliyor, evi boşaltın diye, arama yapacağız falan diye. Ya anlamadım. Neden benim üzerime bu kadar geliniyor? Ben zaten zor durumdayım. Ya benim burada ya, illegal şekilde Bitcoin falan çıkardığımı düşünüyorlar galiba ama ben sadece Metin iki kasıyorum. Bak burada bir tane var. Burada bir tane var. Bak bot kasıyor hepsini. Burada bir tane, burada bir tane. Orada iki, üç tane hesap orada kasılıyor. Ya benim burada Bitcoin falan kastım yok. Buradan yetkililere sesleniyorum. Ben burada sadece Metin iki kesiyorum. Bakın. Bakın burada ben örümcek zindanındayım. Ölümcül zehirli örümcek kesiyorum ya. Bak burada da mesela yabani uşak kesiyorum. Ben burada illegal bir şey yaptım yok ama sürekli yetkililer üzerime geliyor. Ben gerçekten zor durumdayım. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Bana yardım edin. Devlet bana yardım etsin.
Bu bağımlıya yardım et devlet baba.
Ta iki yıl önce kıyafetlerimi giyiyorum. Yeni kıyafetlerimin hepsini sattım. Metin ikinin hilesine para verdim. Çok zor durumdayım. Cidden bir bağımlılık aşamasındayım. Kendimi kötü de hissetmiyorum. Acayip zevk alıyorum biliyor musun? Hani şu içinde bulunduğum durum beni rahatsız etse de gerçekten çok zevk alıyorum. Buradaki bütün hesapların hepsi benim çocuğum gibi. Ben bunların hepsini tek tek kontrol ediyorum. Bak bunun mesela biraz sonra potları bitecek. Otomatik gidecek marketten pot alacak, geri kasmaya devam edecek. Bu mesela daha yeni açtım bunu iyice. Gidiyor itemle yaratıkları kesiyor. Sonra envanteri dolduğu zaman envanterini gidiyor komple satıyor. Pot alıyor, tekrar can iksiri alıyor, geri geliyor kasmaya devam ediyor. Bu, bu zaten benim canım. Bu benim canımın içi. Ben bunu çok uğraştım, çok kastım. altı saat yedi saat başında bekledim. Çünkü her ne kadar bot da olsa onu kontrol etmen gerekiyor. İşte sıkıntısı oluyor, bir şey oluyor. Bunlar da benim işte yan çarlar. Bunlardan item düşürüp bunu zenginleştirmeye çalışıyorum. Yani şey gibi düşün. Şimdi sen asgari ücretle çalışıyorsun mesela. Sen asgari ücretle çalıştığın zaman bir ay sonucunda bir asgari ücret maaşı alıyorsun ya. Bu hile sayesinde ben altı tane farklı hesap açıp altısını da asgari ücretle çalıştırıp bir kişiye yedirdiğimi düşün. Yemeğe içmeye para veremiyorum ki artık. Yani yemeğe para verecek şeyim kalmadı, lüksüm kalmadı. Yani evde ne bulursam onu yiyorum. Ki zaten evde de bir şey bulamaz oldum. Ama sağ olsun bizim şey var, Hakan Tekel var. O bana yardımcı oluyor. Buradan da ona selam göndereyim. Bana yardımcı oluyor. Erzak falan veriyor. Arada bir günde günde bir paket makarna falan veriyor. Ayda bir paket yağ veriyor. Oradan biraz yani bir şey yapabiliyorum. Ama doğalgazı kestiler. Doğalgazı kesince ben şurada bak şey vardı hani. Ah! Ah! Bunu yakıyorum. Tencereyi ben bunun üzerine koyuyorum. Ondan sonra onu pişiriyorum, öyle yiyorum ben. Ya hakikaten sıkıntıdayım. Belediye benim çöplerimi almıyor.
Metin ikiyi acilen bırakman gerek.
Ama bak şimdi siz burada çekiyorsunuz. İsimleri gizlemiyorsunuz. Bak bulurlar beni, banlarlar bak. Bak buradaki bütün emeklerim, çabalarım, bak ben kaç aydır yani hayatımı buna verdim. Hakikaten ama yani bak bunları çekiyorsun, sansür yok, bir şey yok. Ne yapacaksın a**ayım? Kaç aydır ben burada ne yaklaşıp duruyorum? Çık çek. Çek. Banlatacağım beni ya. Ya çekme abicim, şöyle çekme ya. Ko- koyacaksan sat. La oğlum git lan. Git. Bak bak geliyorlar bak.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Aa, S S alıyor, S S alıyor. Ban yiyeceğim, S S alıyor. S S alıyor, hayır. Hayır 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 hayır, S S aldı. Yanımda durdu. altmış bir level adam yanımda durdu. Ban, banlat. Ban yiyeceğim. Ban yiyeceğim. Yemin ediyorum ban yiyeceğim. Hayır, ilk defa yakalandım. Lan sizin yüzünüzden. Şov yapacağım diye ban yiyeceğim şimdi. Geldim burada bir şeyler göster diyorsun. Ba ya s**erim böyle işi ya. Ya çekeceğiniz videonun a**ım çekeceğiniz videonun. Git. Durmasana. Ya siktir git. Hakikaten ban yiyeceğim, şaka değil, Allah kahretsin ban yiyeceğim ya. Ya hayatım buna verdim, hikayemi buna verdim ben ya. G M mi geldi lan? Vallahi G M geldi.
Murat iyi misin ya? Kaç gündür sesin soluğun çıkmıyor. Elma falan getirdim, bir şey getirdim.
Elma mı?
Hı hı.
Vitamin.
C vitamini. O portakal ama olsun.
Teşekkür ederim.
Yeni pazardan aldım.
Teşekkür ederim.
İyi misin ya?
İyiyim iyiyim. Şükürler olsun. Her gün video çek video çek diyor. Sanki kendisi çok video çekiyor. Onu da başlatacağım ama Metin ikiye. İşte ya Hakan'a gidelim mi? Zaten makarna bitti evde. Bir Hakan'a gidelim, görünelim. Hayır. Şurada köşede Hakan. Evet.
Oo Murat abi ne haber ya, hoş geldin.
Ne haber?
İyi, ne oldu abi, durgunsun ya.
Canım sıkkın.
Ben seni anladım galiba abi.
Kusura bakma.
Yok estağfurullah abi. Ne demek? Eski videoların hatırına sana şöyle bir ufak yağ, bir makarna, bir de şöyle süt veriyorum. Tamam mı? Şöyle. Şunu da...
Yok yok lütfen yok. Onu al, onu al. Yok onu.
Hayır olmaz.
Onu tamam.
Tamam.
Tamam al. Tamam canım sıkkın.
Seni çok seviyorum.
Canım sıkkın.
Sen de. Dikkat et kendine, olur mu?
Ekle beni oyundan.
Tamam, sıkıntı yok.
Laptop. Ekle.
Oldu. Görüşürüz. Dikkat et.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Sıkma canını. Ne kadar beleşçi bir adam ya. Kurtaramadık mı kendimizi bu adamdan?
Şimdi mesela Metin ikinin kendine has bir kültürü var. Kendi konuşma tarzı var. on beş yıldır, on yıldır bu da hala değişmemiş. Böyle aga, reis, kral. O yüzden şunu ben bir yakarsam konuşacağım. Bak şöyle yanıyor bak. Ocak hazır. Tamam. Bunu böyle tutacağız. Yok bir iki saati var. iki saate yiyeceğiz.
Two hours later.
Bayağı ısındı ya. Ya benim yemeği hızlı yapmaya ihtiyacım yok çünkü benim zaten işimi hallediyor otomatik bütün hesaplar. Ben de yemeğe uzun vakit ayırıyorum. Yani biraz daha sağlıklı beslenmek için en azından bak mesela. Bak. Bunu iki saatte pişirdiğin zaman <laughs> daha sağlıklı oluyormuş. Öyle diyorlar. Canan Karatay öyle diyor. Daha sağlıklı oluyor diyor. Bak şuna yakın çekim alalım. Bak gayet makarnamız. Hafif çok az bir suyu kaldı. Ben de zaten onun suyunu kendim içiyorum ben bardağa koyup. O yüzden problem değil. Bu hazır burada dinlensin. Bir gel hesaplara bakalım mı? Çünkü arada bir kontrol etmek gerekiyor. Lan! Lan bu ne? Ne oluyor lan? Lan ne demek engellendi? Ben kaç aydır bunlara emek... Lan bu da gitmiş. Oğlum annemin arsasını yatırdım ben bu hesaba. Kaç para yatırdım biliyor musun? Ben bu hesaba neler yatırdım? Bunların hepsi Allah'ım yarabbim. Aa! Ah siktir. Ne yapacağım şimdi? Aa! Dedik. Ulan oğlum hayatım gitti lan. Ben çok para yatırdım bu hesaplara. Ananı avradın. Lan senin yüzünden şerefsiz geldin uyandırdın beni, ne güzel uyuyordum. Sana orada şov yapacağım diye hileyi açtım. Adam gördü hileyi açtı mı? Adam esas aldı gönderdi. Ban yedim, Allah kahretsin ya. Of ya. Ya Allah senin bin belanı